Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime kombinlediğim güzel renklerimle güzel bir model çalışacağım inşallah. Daha öncesinde bir deneme yaptım. Güzel bir sonuç aldım hanımlar. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım, modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle zürafalarımı hazırladım. Bu şekilde hemen şöyle krem rengimi iğneme aldım. Alt kısmını kremimle oluşturacağım hanımlar. Şöyle ilk zürafamla sabitleyeceğim. Tekrardan şöyle bir tane zürafa hazırlıyorum. Hemen şöyle üste aldım. Tekrardan yandaki zürafasına iniş yapıyorum. Şöyle hanımlar, bu kayalardan hanımlar birkaç tane hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle 7 tane boş kaya geçtim. Buraya da hanımlar 10 tane boş zürafa hazırladım. Hemen şöyle dördüncüsünden geri döneceğim. Şöyle sayımız 1 olana kadar bu şekilde devam edeceğim.
Şöyle hanımlar, şöyle tekrardan geriye dönüyorum. Şöyle ters çevirsem daha rahat edeceğim. Bu şekilde genişçe bir tane yuvamı hazırladım. Şöyle hanımlar, tekrardan şöyle geri döneceğim. Şuraya hanımlar, buraya sabitleyeceğim. Bu şekilde. Şöyle tekrardan ipimi şöyle şuraya sabitleyeceğim. Hemen buraya 7 tane boş zürafa. Evet hanımlar, 7 tane boş zürafa, hemen şöyle 7.sinden geriye aldım. Burada tekrardan kayalarımı hazırlayacağım. Modelin hanımlar alt kısmı bu şekilde ilerleyecek. Ben şöyle biraz ilerleyeyim. Evet hanımlar, şöyle zeminimi hazırladım. Hemen şöyle küf yeşili rengimi aldım. Şu ipim şöyle altta gelecek şekilde yuvamın içine sabitleyeceğim. Şöyle iyice sıktım. Buraya hanımlar 5 tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle bu boylarda 5 tane pırpır hazırlayacağım.
Şöyle hanımlar, 5 tane pırpırımı hazırladım. Hemen şöyle ilkine geri dönüyorum. Buraya bir tane pırpır. Şöyle tekrardan aynı yere batarak pırpırımızı hazırlayalım. Şöyle bütün pırpırlarımızdan teker teker geçerek zürafalar hazırlayalım. Tekrardan şöyle geriye attım. Şöyle sayımız 1 olana kadar bu şekilde devam edeceğim. Şöyle sonuncusunu da hazırladım. Hemen şöyle içinden geçip sabitleyip bir tane pırpır hazırlayacağım hanımlar. Şöyle pırpırımı hazırlayayım. Bu şekilde. Hemen şöyle şu ipimi şöyle tuttum hanımlar. Fazla bırakmayalım. Şu şekilde yeterli. Şöyle tekrardan yuvamızın içine sabitleyelim. Bu şekilde. Buraya tekrardan 5 tane pırpırla başlayacağız.
Şöyle hanımlar, tekrar şöyle geriye attım ilk pırpırıma. Burada yine aynı şekilde kayamı hazırlayacağım hanımlar. Şöyle yuvamın içine hanımlar 3 tane yaprak hazırlayacağım. Hemen onları hızlıca hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle iki kanadımı da hazırladım. Şöyle krem rengimi aldım hanımlar. Şöyle fazlaca bırakıp şu boş kalan ipimizi hanımlar şöyle sabitleyelim. Şöyle en tepesine bu şekilde. Şu ipimi şöyle tutayım. Buraya sık iğneler hazırlayacağım. Şöyle bunu arkaya yatırayım. Sık iğnelerimi şöyle çok sıkmıyorum. Şöyle kontrol edeyim kök kısmına. Evet hanımlar, bu kadarı yeterli. Hemen şunu şuradan bir keseyim. Evet hanımlar, şöyle kanadımız tamam. Şöyle tekrardan ipimi fazla tutup bir diğerini hazırlayacağım. Şöyle tekrardan sabitledim. Buraya yine sık iğneler hazırlayacağım.
Bu şekilde yine kök kısmına gelene kadar sık iğnelerle dolduracağım. Şöyle kök kısmına gelene kadar dolduruyoruz. Bu şekilde hanımlar. Bu kanadımız da tamam hanımlar. Hemen ipimi şuradan keseyim. Şunu da hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle modelimi hazırladım. Hemen böyle vizon rengimi aldım iğneme. Şu arada hanımlar boş zürafamız var. Hemen modelimizi şöyle arkaya yatıralım. Bu ipimizi şöyle fazlaca bırakıp şu ortadaki boş zürafaya sabitleyeceğim. Buraya hanımlar birkaç tane pırpır hazırlayacağım. Kaç tane hazırlayacağıma karar vermedim. Şöyle hazırlayayım bakayım. Şöyle bakayım yeterli mi? Evet hanımlar, şöyle 4 tane pırpır yeterli geldi. Şu iplerimi hemen şuradan şöyle keseyim. Evet hanımlar, şöyle ilk motifimi tamamladım. Bu şekilde hemen şöyle öbür motifimi de hanımlar hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Şöyle de göstereyim.
Bu şekilde. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Ortadakiler arkada kaldı ama bu şekilde göstermek istedim. Şöyle. Evet hanımlar, model bu şekildeydi. Hemen şöyle tülbentimle de göstereyim. Şöyle hanımlar, tülbentle uyumu bu şekilde. Bu şekilde. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.